Ortak mutabakat metniyle ilişkilerimizi stratejik ortaklık düzeyine çıkarmış olacağız. Yüksek düzeyli stratejik konsey mekanizmasıyla ilişkilerimizin en üst düzeyde düzenli şekilde ele alınmasını sağlayacağız.
Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında on üç anlaşma imzalandı. Muhtelif alanlardaki anlaşmaların değeri elli nokta yedi milyar dolar.
Mevcut bulunan ilişkilerin ve gelişmekte olan ilişkilerin ne kadar önemli olduğuna huzurlarınızda işaret etmek isterim. Önümüzdeki dönemde de ilişkilerimizin çok daha iyi bir şekilde gelişeceğine olan inancım tamdır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Körfez turunun son durağı olan Birleşik Arap Emirlikleri'ni ziyaret etti. Erdoğan, B A E Devlet Başkanı Şeyh Muhammed bin Zayed El Nahyan tarafından resmi törende karşılandı. Karşılama sonrası baş başa ve heyetler arası görüşmeye geçen iki lider kameralar karşısına geçti. B A E Devlet Başkanı El Nahyan, önümüzdeki dönemde ilişkilerimiz daha da gelişecek dedi.
Birleşik Arap Emirlikleri, Türkiye'yi ticaret, teknoloji, ekonomi, güvenlik ve diğer tüm alanlarda beraberce iş yapabilecekleri ve gelişme kaydedecekleri ana partner olarak addetmektedir. Geçtiğimiz yıl petrol dışı ticari, e, ticaret hacmimiz yüzde kırk gelişme kaydetmiştir. Önümüzdeki beş yıl içerisinde kırk milyar dolara ulaşmasını hedeflemekteyiz. İlişkilerimizin daha da gelişmesi temennilerimi arz ederim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da iki ülke arasında imzalanan yüksek düzeyli stratejik konsey mekanizmasının iş dünyasına tanıtılması için İstanbul'da Ticaret ve Yatırım Forumu'nun düzenleneceğini ifade etti.
Anlaşmanın iş dünyamıza tanıtılması için sonbaharda İstanbul'da Ticaret ve Yatırım Forumu düzenlenmesinde fayda görüyoruz. İmzalanacak yeni metinlerle işbirliğimizin ahdi zemini güçlenecek. Yatırımların teşviki, güvenlik, yenilenebilir enerji ve taşımacılık gibi alanlarda hukuki altyapıyı sağlamlaştıralım istiyoruz.
Ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'a El Nahyan tarafından devlet nişanı takdim edildi.
Zayed Devlet Nişanı tevdi etme kararı almıştır.
Görüşmeler sonrası Erdoğan, El Nahyan'a Pamukkale beyazı renkte bir Togg hediye etti. TOGG'un sürücü koltuğuna oturan El Nahyan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Abu Dhabi'nin ünlü Kornişe Caddesi'nde bir süre tur attı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onuruna verilen akşam yemeğinin ardından El Nahyan kendisine hediye edilen TOGG'la Erdoğan'ı kaldığı otele bıraktı. Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında enerji, ulaştırma, altyapı, lojistik, e-ticaret, finans, sağlık, gıda, turizm, emlak, inşaat, savunma sanayi, yapay zeka ve ileri teknolojiler gibi alanlarda mevcut işbirliğinin derinleştirilmesi kararlaştırıldı. Son imzalanan anlaşmalarla Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri arasında son bir buçuk yılda toplamda otuz altı anlaşmaya imza atılmış oldu.
yirmi beş yirmi sekiz Temmuz'da İstanbul'da düzenlenecek Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı İDEF'le ilişkiler derinleştirilecek. Ayrıca Abu Dhabi'de Türk Kültür Merkezi'nin açılışı da bu sene yapılacak. Ayrıca iki ülke ilişkilerinin gelişmesi kapsamında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Abu Dhabi Uluslararası Kitap Fuarı'na da onur konuğu olarak davet edildi.